Arkadaşlar merhaba. Bugün çok kötü bir olay şu an. Bu şimdi olay yaşıyorum. Karakterlere bakın. Simsiyah. Çok kötü bu. Şuna bakın. Gözleri ve ağızları simsiyah. Ay, çok tuhaf.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ay. Ay. Bunda normal. Bunun da. Ay, çok korkunç.
I am guided by the spirits.
Bunun da şunun gözlerine bakın. Ay, bununki normal.
Constructing.
Ya bu ne? Lan çok korkunç. Lan. Tövbe tövbe.
El Primo.
Bu da. Çok korkunç. Bu normal. Ay, arkadaşlar beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.